Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Bugün sizinle beraber Scary Robber oynuyoruz. Şöyle az sesini kısalım, çok ses var. Ha, böyle iyidir. Şöyle nasıl bir bölüm? Blast Off diye bir bölüm. Hı. Ne yapacağız acaba? Ne yapacağız? Bakın arkadaşlar, alttaki gibi olmasını istemiyorum. Şuradaki gibi olmasını hiç istemiyorum. Neyse.
I really want to find some treasure, boss. It's been an eternity. The stars are aligned, kid.
Hmm.
I'm seeing great fortune in our future.
Şömine. Scary Teacher'ın şömine bölümüne benziyor oraya. Şimdi bir garaja gidip bakalım. Garajda ne var? Bir ona bakalım. Aa, orada bir şey var. Alalım, ne olur ne olmaz. Coin, altın. Altın ne alaka?
Um.
Spreyle altınlara bir şey yap diyor.
Oh, Humpty Humpty Hum.
Aldığımız şey spreymiş.
<laughs>
Buraya bir bakalım, burada bir şey var.
How good did these bad boys look on the front page of that newspaper?
Acaba ne yapacağız ya? Scary Teacher'daki gibi önce ateşi söndürüp bunu mu dökeceğiz? Neyse, ben bir tane teori gelene kadar. Aa, merdiven. Alalım. Belki ihtiyacımız olur. Şurayı da açalım. Belki direkt koşarım böyle. Hop, buradan trambolinle bir çatıya çıkalım. Ve elinde kalsın, hiçbir şey göremiyorum. Hop. Aa, aa, ben takıldım ya. Aa, maymuncuk. Alalım. Aa, yanlış tuş. Alalım. Uy. Belki karşımıza bir kilit çıkarsa açarım.
One of these days, Lester's really gonna get it from me.
Ya ne yapacağız biz bu bölümde ya acaba? Şuranın çatısına atlamayı deniyorum. üç, iki, bir, zıpırdak. Aa, kaydırakta kaldım.
Aa, kibrit. Alalım. Şöyle devam edelim. Ay, kibriti ben aldım bu arada. Yeri yo, ıh. Yukarı çıkalım.
Wee!
Biraz şurada bekleyelim.
Wee! Wee!
Şurası kilitli. Herhalde şu an trambolinde zıplıyorlar.
Lester! Uh, Lester!
Birisi zıplıyor yani, ondan eminim.
Where is that nitwit?
Aa bak orada.
Hey, uh, I see that little rascal again.
Ay gördüm. Kaybetti.
Hey, you!
Ay yine gördü.
Stop right there!
Nereye geliyor ya? Nereye geliyor bu? Onun camdan çıkıp yakalamasın bizi. Kim kovalıyor? Not it. Maymuncuk elimde kalsın. Aa, bir kovalamayı bırakmadı.
Can run, but you can't hide, twerp!
Ha, sonunda kovalamayı bıraktı ya. Aa, şurada da maymuncuk var.
Lester! Uh, Lester! Where is that nitwit?
Ya bir mutfağa bakalım. Gidip bakabilirsek eğer. Gidip bakabilirsek ama. Bakamazsak hiç bakmayalım, uğraşmayalım. Şöyle buradan bir şey alabilir miyim? Bir bakalım. Yok. Çekiç almayayım. Hop. Şimdi şimdi o sıkıştım.
That pea brain is holding me back.
Heh. Hoppala buradan bir gidelim. Arkadan mutfağa gidelim. Burada kimse yoktur değil mi? Dur bakayım kimse varsa. Hiç gitmeyeyim. Aha çok iyi. Burası kilitli ve benim de bir tane maymuncuğum var. Açabilirim burayı. Oy oradaymış. Oy oradan çıktı Natit. Yukarı yukarı yukarı. Ay oradaydı. Gördü gördü, gel kaç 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 kaç.
Boss, I uh, I could have swore I saw that kid somewhere.
Kaç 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 kaç. O izimi kaybetti. Uh kurtuldum. İzimi kaybetti. Ya ama iki kişi olunca da çok zor oluyor ya. Bir yere gidemiyoruz ki. Natit gitmiş midir mutfaktan? Şu sprey elimde kalsın. Umarım gitmiştir. Hop. Üf, bana ne ya? Aa burada bir şey var. Al. Aa, almadı. Şimdi al. Kaç. Aa altın gibi oldu. Hayır enerjim bitti. Enerjim bitti ya.
Ay aldım, kaç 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 buradan kaç. Altına benzedi. Şimdi bunu ne yapacağız acaba? Heh, devam edelim.
I wonder where the money's.
Ha ya. Ya bu benim kullandığım ekran kaydedicinin de kontroller zor yani. Burada kimse olmasın, olmasın, olmasın. Trambolinle bir çatıya çıkalım. Bir şey var mı? En son enerji almıştım ben. Şöyle gizli gizli çıkalım. Gizli gizli, sessiz sessiz. Ben burada yokum. Ben sadece sessiz sessiz geziyorum. Zıpla. Zıpla. Hop geldik. Şömine vardı. Şömine nereye açılır? Tabii ki bacaya açılır. O zaman bacaya bunu bir koy. Aa, kırmızı koy. Tamam. Aa, ne oldu?
Boss, it's a, it's a gold coin.
Aa, baksana bir altın buldum.
The coin. Of course it is. Clearly, I can predict the future.
Aa, Allah'ım sana şükrediyorum.
<laughs>
Aa, aa, bacaya girdiler.
Better watch my head.
Şimdi burayı yakacak mıyız? Ne yapacağız?
Nothing in there anyways.
Şöyle onlar gelmeden biz bir aşağı atlayalım. Onlar çünkü şömineden gelebilirler her an. Hoppala atladık. Şömineyi yak diyor. Of. Çekiç alayım şuradan ya. En azından. Nerede bu çekiç? Burada use. Okey, aldım aldım. Şurayı kır. Kibrit elimde kalsın. Koş koş koş. Şömineyi yak. Kaç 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 kaç. Aha, ne olacak acaba? Hop, patladı, gidiyorlar. Ve kazandık. Arkadaşlar sizlere iyi günler. Haydi sizlere görüşürüz.